Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün bir seriye başlayacağız. Onun ilk videosu olacak, vend işletme videosu olacak. Uzun zamandır Growtopia oynamıyordum. Birkaç gün önce geri döndüm. Dedim bir Vend World'u açayım. Oradan devam edeyim. Bundan önce de Vend World'um vardı. Aynı buna benzer. Ama en son bırakmıştım oyunu. Her şeyi satıp çıkmıştım. Sonra dedim tekrar başlayalım. Neden olmasın. Bir World açtım arkadaşlar. İsmi Ketax. Burada böyle pahalı bloklar, normal gereken şeyler, bir World için gereken şeylerin hepsini satacağız. Bugün aslında bir hem bilgilendirme olacak hem de ufaktan bir stok yapacağız. Çünkü ufaktan dememin sebebi elimde fazla DL olmaması. 25 DL'lik bir stok yapabilirsem stok yapacağım. Başlayalım bakalım.
Evet, sonunda bitirdik stok işini. Bayağı bir yoruldum. Aldığımız şeyleri de videoda gösterdim zaten. Ben onları ventlerin içine ekledim. 2 DL 12 VL kalmış. Daha bir sürü bir şey alacağız. VL çok yetmediği için çok bir şey alamadım ama aldıklarım bunlar. Yani çok uçuk fiyatları atmadım bence. Normal fiyatlarını attım. İşte aşağı yukarı bu kadar fiyattan oluyorlar. Çok bir şey kar yapmıyorum zaten. Mesela şunları 1-2 VL falan kar yapıyorum. Bunları 8'den alıp 7'den falan alıp 9 VL satıyoruz. Stok yapmak çok zor. Gerçekten araştırdım bayağı bir, sabahtan beri bakıyorum ama toplayabildiklerim bunlar arkadaşlar. Serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Ve iki tane şey koydum buraya. Bir tane mailbox, bir tane donate box koydum. Buraya eğer World'ünüzde ucuza item satıyorsanız yazarsanız sevinirim, alırım. Buraya da donate atarsanız iyi olur, atmazsanız sıkıntı yok. Birinci bölüm bu kadar olsun. Seri muhtemelen uzun sürecek. Çünkü ben Growtopia'yı şey için oynuyorum. Biraz da böyle ticaret için falan oynuyorum, canım sıkıldığı için. Muhtemelen seri uzun sürecek. Devam edeceğiz. World'ün ismini zaten sol altta görüyor olmanız lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.